Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım sürpriz paketi açacağız. Görmüş olduğunuz üzere çok tatlı bir sürpriz paket oldu. İçinde tam 5 tane sürpriz var. Hepsini tabii ki kendim yaptım. Bunun bir tane daha önceden çekmiştim. Birkaç ay olmuştur. Bayağı geçti, uzun zaman oldu. Onda da yine çok tatlı figürler çıkmıştı. Şöyle göstereyim, getirdim yanımda. Böyle tatlı tatlı figürler koymuştum. Yine aynı şekilde bunların hepsi minik squishy'ler. Bu squishy'lerden farklılarını yaptım. Ve şimdi sizlerle birlikte bunların farklılarını açacağız. Hadi hazırsanız videomuza geçelim. Ama ondan önce kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Paketimi açmak için makasımı getirdim. Makasımla güzelce kesiyorum. Çünkü bir daha bu paketi <laughs> kullanmayacağım. Yenisini yapacağım. O yüzden kesiyorum. Ve kestim. Evet. İlk sürpriz paketlerimizi ya da hepsini şöyle açalım. Bu arada arkadaşlar sürpriz paketi keserken yanlışlıkla küçük paketin kafası bu kısmını da kesmişim. Neyse, önemli değil. Şöyle çıkarıyorum hepsini. Ve evet, bitti. Şimdi hepsini tek tek açalım. İlk bu yırtılan <laughs> paketimize başlıyorum. Ve buradan çok tatlı bir, şöyle döndüreyim. Çok tatlı bir kaktüslü böyle tatlı bir squishy çıktı. Minik böyle. Çok tatlı. Üzere burada çok tatlı bir kaktüsümüz var. Bence çok şirin oldu ve çok minik oldu. Ben bunlar gibi minik yapmak istiyordum ama bunlardan <laughs> daha küçük oldu. Ama bence yine de çok şirin duruyorlar. Bu da bu şekildeydi. Şimdi bunu kenara alalım. Ve diğer sürpriz paketlerimizi açalım. Şu şekilde dursun. Hangisini açsak arkadaşlar? Bence bu renktekini açalım. Bakalım mor renkli paketimizde ne var? Dikkatli keseceğim bu sefer. <laughs> İçindeki kesilmesin. Tatlı bir dondurma çıktı. Görmüş olduğunuz üzere bu da çok şirin. Şöyle göstereyim. Bu tarz minik squishy'ler yapmak gerçekten çok keyifli ama çok böyle ayrıntılı oluyor. Bu da bu şekilde tatlı bir squishy. Bunu da kenara alalım ve diğer renkli paketlerimizi açmaya devam edelim. Hangisini açsam? Bu sefer de pembeyi açmak istiyorum. Hemen keselim. Evet. Kenarından kestim.
Ve içinden çok tatlı bir karpuz çıktı arkadaşlar. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi pembiş, çok sevimli duran bir karpuz dilimi. Bence çok şirin bu da. Squish'imizi şöyle bastıralım. Bu arada bunlar dediğim gibi küçük olduğu için biraz içine koyduğum süngerler basılıyor ve böyle çok da hani normal squishy'ler gibi pufidik olmuyor. Bakın bu da böyleydi. Şimdi bunu da kenara alalım ve son iki tane sürpriz paketim kaldı. Bakalım bunların içinden ne çıkacak. Bu sefer de yeşili açacağım. Evet, yeşil paketimizden bakalım ne çıkacak. Ve ta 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 tam. Buradan <laughs> çok tatlı bir kuyruklu yıldız çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz evde çok tatlı oldu. Bastıralım. Bu biraz sert olmuş. Ama bence bu da çok şirin. Hepsi çok minyatür olduğu için çok ayrıntılı ve şirin oldular bence. Sizce nasıl oldu sürpriz paketim? Yorumlara bekliyorum. Evet, son sürpriz paketimi açmak üzere makasımı alıyorum. Ve bakalım mavi sürpriz paketimizden ne çıkacak? Ve ta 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 tam, burada da görmüş olduğunuz üzere yine çok minik olan bir kahve bardağı var. Bu da görmüş olduğunuz üzere çok minik ama çok şirin olan bir kahve bardağı. Ve böylece bütün sürpriz paketlerimizi bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, sürpriz paketimiz bitti. İçinden görmüş olduğunuz üzere çok ama çok tatlı minik squishy'lerimiz çıktı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve ortada çıkan yuvarlağa tıklayarak kanalıma abone olabilir. Buradaki kartlara tıklayarak da diğer videolarıma gidebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.